Git şimdi bu adrese, kurtar çocuğunu, kimseye bir şey olmasın.
Kazanmanın tüm kurallarını biliyorum. Ama tüm kuralların canı cehenneme diyorum.
Acele etseniz iyi olur. Yarım saatiniz var.
Baksana kartına.
Cengiz? Can yanında mı?
Yanımda. Çıkışa geliyoruz. Arkadan girdim aldım şipşak. Gerçi Eyşan'ın yazısı biraz zor okunuyordu. Ama Can burada. Yanımda, güvende.
Oğlumu tehlikeye atacağımı mı sandın?
Kenan Birkan. Kaybettin.
Sizi mahvedeceğim. Biliyorsunuz değil mi? Un ufak edeceğim hepinizi.
Kimse kimseye bir şey yapmayacak Ali. Yeter bu aptal oyunlarınız, cinayetleriniz, silahlarınız. Oğluma gelmeden bitsin. Yeter. Kimseye bir şey olmayacak.
Duydunuz mu? Mahvedeceğim sizi.
Bekliyoruz.
Bekleyin.
Anne.
Mert nerede?
Eve gitmiştir.
Ezel. Bu sefer iyiler kazandı değil mi lan?
Oğlum.
Geldim anacığım, ben geldim.
Fotoğraflar yaptırdım bak.
Mert gelmedi mi hala?
Yok, aradı, geç geleceğim dedi.
Onca yıldan, acıdan, zaferden, yenilgiden sonra bu sefer iyiler kazanmıştı. Ben bakarım hanım, ben. Ben bakarım. Alo. Evet, burası.
Alo anneciğim. Anne ben biraz geç kalacağım. Yok anneciğim, biraz hava alıp geleceğim. Ben de size anneciğim. Tamam. Buraya mı girdin? Yine ne yapıyorsun Cengiz abi? Yine abime bir kötülük mü yapıyorsun? Sıkar.
Geldin lan.
Ailemi karıştırmayın da.
Şeker abim. Bak bu senetin altında imzam var. Cengiz Atay'ın borcunun altında.
Bu kadar var. Ama getiririm. Her ay getiririm.
Güzel kardeşim, bizde senet sözdür. Ne demeye o borcuna söz veriyorsun?
Herif uzadı gitti. Nerede söyle? Sen de kurtul. Biz de kurtulalım.
Bilmiyorum. Ödeyeceğim borcunuzu, sözüm söz.
Ulan! Ne ödeyeceksin lan? Paranın faizi değil lan bu.
Elimden gelen bu.
Cengiz'in yerini söyle bize. Sen de boşuna üzülme.
Sana yarına kadar mühlet. Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Tutun şunu.
Bırakın abimi.
Mert! Git buradan!
Bir yere gitmiyorum ben. Bırakın dedim abimi.
Manyak mı lan bu?
Abim o benim. Dokundurtmam.
Dur lan. Ne yapacaksın? Çocuğu da mı döveceksin? Bana bak Ömer. Gözüm üstünde. Gene geleceğim. Yürüyün. Binin arabaya. Çekil lan.
Hani abin değildim ben senin?
Değilsin zaten. Ama ben senin kardeşinim.
Kardeşim ya.
Abi. Abim.
Bir oyun oynadım. Bir oyun oynadım. Aklım galip geldi. Aklım galip geldi. Kazandım. Kalbime yenilseydim, Kalbime yenilseydim bir araba bir araba beni bekleyecekti. Ve adımımı attığımda sokağa beni alacaktı. Kardeşimi değil.
Gel yeğen. Gel evlat. Ben seni iyi ederim. Gel.
Yetmez. Artık iyi olmak yetmez dayı.
Daha ne istersin yeğen?
Bana öğretmediğin her şeyi öğret istiyorum. Ben karanlıkta kaybolmuşken sen bana ışık oldun. Şimdi bana karanlığı öğret istiyorum. Öğretecek misin?
Öğreneceksin yeğen. Öğreneceksin. Gel. Gel. Bir gölge oyunu başlıyor.
Alo. Evet, burası.
Gölgeler bu gece bizimle gaddar bir oyun oynuyor.
Yok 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 bir şey. Nasıl olmuş? Nerede şimdi?
Mert mi?
Nereye takılmış gene kerata?
Yok yok ba- ba- başka bir şey. Ben bir bakıp geleyim.
Ne olmuş? Bir şey mi olmuş?
Yok anneciğim, yok. Ben arayacağım sizi.
Ömer, bir konuş sen Mert'le. Çok hırçın oldu. Dinlemiyor bizi de. Bir abilik yapan artık ha? Bir tek seni dinler deli olan.
Tamam tamam. Tamam, konuşurum onunla. Hızlı gidelim. Hızlı git abi, daha hızlı git.
Kenan.
Sonra bir daha sonra.
İçeride misafirim var onu.
Ne misafiri ya?
Ne işin var senin burada? Kim soktu seni içeri?
Benimle geldi efendim.
Yaptım Kenan Bey, yaptım. Ama önce bir konuşalım şartları.
Neyi yaptın?
Yok. Önce bir konuşalım. Şartları. Şartları bir konuşalım önce.
Neyi yaptın?
Dediğinizi önce gördüm. Sonra bastım gaza. Devamlı. Çarptım. Dediğiniz gibi. İşte.
Ezel'e mi?
Ha. Arabadan çıkar çıkmaz.
Öldü mü peki?
Ha. Dönüp bakmadım ama.
Birden çıktı. Görmedi çocuk.
Hızlıydı ya, öyle gördüler ya. Hadi çok hızlı geldi.
Gencecik çocukmuş, yazık ya.
Mert Uçar nerede? Kim? Mert Uçar. Kaza olmuş. Çarptıkları çocuk nerede?
Siz nesi oluyorsunuz?
Abisi.
Tamam geçin.
Bir şey dedi sana çocuk. Ne dedi?
Evet abi ya.
Ne diyordu? Tutuyordu sanki seni sıkı sıkı. Gördüm.
Tutup abi abi diyordu. Herhalde kurtarmamı istiyordu.
Sen ne yapacaksın ki artık?
Ama böyle gözümün içine bakıyordu abi abi diye.
Oğlum merak ettim öyle çıkınca. Gitti mi Mert'e? Ömer? Konuşsana.
Mert iyi anne. Bir şey yokmuş.
Ha orada mı? E, aman iyi. İyi miymiş? İyi misiniz ikiniz de?
Hı hı. Yanındayım.
Yanındayım. Geldim. Geldim abi, bak beni çağırmışsın. Mert? Mert? Mert geldi mi abi? Ha?
Ne gereksiz iş. Ne gereksiz iş.
Bizimle bir alakası yok. Hatta hiçbir bağlantı yok. Beyefendi dışında.
Bir garanti istemiştim, var mı?
Hazırlatıyorum efendim. Bu arada sizin uçağınızı da hazırlatıyorum.
Nereye gidiyorum?
Bir süre uzak bir yere Kenan Bey. Ezel Bey sizin yaptırdığınızı anlayacak kadar akıllı zira.
Ezel'den mi korkuyoruz?
Ezel Bey'in de diğerlerinin de izninizle artık işini bitirirken sizin yakında olmanızdan korkuyoruz. Kenan Bey, çok karıştınız bu insanların içine. Sizi eski yerinize alalım ve artık bırakın işi biz yapalım. Her zamanki gibi.
Denkleri gibi oldum değil mi? Oyuna biraz fazla kaptırdım kendimi. Onlardan biri oldum. Temmuz mu yapacak?
Evet efendim.
Güzel. Biraz trajik oldu ama olsun. Ezel'i tam istediğimiz yere getirdik. Dayısına koşacaktır hemen. Dikkati dağılacaktır. Takip ederseniz ikisini birden yakalarsınız.
Niyetim o zaten efendim.
İçeriden yardım alın biraz. Bizim küçük casusları kullanın.
Niyetim aynen öyle zaten. Size iyi yolculuklar dilerim.
Çocuğun cenazesine en güzel çiçeği gönderin.
Oğlum hasta mısın lan? Şampanya falan ne işimiz olur bizim?
Kutluyoruz lan. Ali abi, sen farkında mısın? Bir gülüp eğlenemedik lan, acıların çocukları olduk. Türkiye'nin en büyük adamını dize getirdik lan. Az mı?
Yok yok değil. <laughs> Suratı görecektin lan. <laughs>
Eyşan'la konuştum. Üç dört gün bekle sonra gelirim dedi. Konuşacağız bakalım. Canı konuşacağız.
Abi.
Kötü bir şey deme abi. Kötü bir şey deme. Kutluyoruz burada güzel güzel. Siz kabul etmeyin ama benim güzel bir ailem var. Kutluyoruz onları göreceğiz diye var mı?
Kutla abi. Gel. Şampanya.
Cengiz, Can'ı aldığın adresi hatırlıyor musun?
Ee, evet.
Defne Sokak. No on iki. Levent.
Ee, galiba böyle bir şeydi, evet. Niye?
Kardeşim. Bugün orada öldü.